Kanka be, bak ne diyeceğim.
Biliyorum.
Ne biliyorsun?
Ne diyeceğini biliyorum.
Ne diyeceğim?
Stand-up yapalım diyeceksin.
Nereden bildin lan?
<laughs> Nereden bildim var mı?
Helal olsun ha.
Dün gece stand-up izledik. Eğer güreş izleseydik sen güreş yapalım diyecektin.
Ya, peki yapalım mı? Ne dersin?
Stand-up.
Sen, sen güreş değil, stand up.
Sevgili izleyiciler, değerli konuklarımız, eğlencemiz devam ediyor. Şimdi karşınızda sahnelerimizin double beyin fırtınası eşek arıları.
Adam gece yatmış, sabahleyin kontraymış. <laughs>
Adam koymuş karısı körfez. <laughs>
Adamın evi yanmış, duvarı düzmüş. <laughs>
Adamın biri saçmış, karısı da kemik. <laughs> Gülmüyor lan, hiçbiri gülmüyor lan bunların. <laughs>
Ee, adam kartmış, karısı mektupmuş. <laughs>
E, adam saat kaç demiş, saatte kaçmış. <laughs>
Ee, adam soğuktan donmuş, karısı kilotmuş. <laughs> Ne komik değil mi?
Adamın biri yolda giderken elli lira bulmuş ama ayaklı lira bulamamış. <laughs> Niye gülmüyorsunuz ya?
Hakikaten niye gülmüyorsunuz be? Bundan güzel espri mi bulacaksınız? Oh olsun bize. Oh olsun bize. Bizim neyimize stand-up? İşte böyle yuhalayarak hadi bakalım hadi kapı dışarı ederler bizi. Hay Allah.
Yok kanka yok yani yok, bu işler bize göre değil yani. Yani ben ben böyle şey görmedim hayatımda. Yani bu sahne ve şov dünyası bize göre değil arkadaş.
Haklısın.
Ben geldim.
Aa, hoş geldin, hoş geldin ruhum.
Hoş bulduk, ay, hoş bulduk.
Bak, biz her zaman gibi felaket bir durumdayız. Bak halimize.
Merak etmeyin, size yardım edeceğim.
Bize yardım edeceksin. Nasıl?
Evet, git bakayım otur şu Müfit'in yanına. Hadi git git.
Bütün yanıma oturayım. E şuraya oturayım o zaman ben.
Evet, şimdi başlıyorum.
Heh, heh. Şimdi gerçek stand-upçılar gibi olduk.
Bir dakika, bir dakika.
Ya kardeşim neyi merak ediyorum biliyor musun? Bu kamikaze intihar pilotları var ya, onlar niçin kask takarlar? Lan biraz sonra intihar edeceksin. Gerzek.
Hmm, bu olmadı. Dur dilini düzelteyim bari.
Ya ben bir de ne düşünüyorum biliyor musunuz? Ee, bu kediler için tavuklu, balıklı, ciğerli bir sürü mama yaparlar. Ama niçin bu hayvancağızlar için fareli mama yapmazlar? Hayvanlar en çok fareyi seviyor ya.
Çok iyi kocacığım.
<laughs>
Vallahi süper oldu, süper süper.
Merhaba telefon. <laughs> Kanka, kanka, kalk, kalk, kalk. Kanka, kalk biz gerçek birer stand-upçı olduk. Stand-up, stand-up.
Sen kimsin ya?
Ben stand-upçıyım, sen kendine bakasın. <laughs>
Na- nasıl oldu bu ya?
Ruslar sağ ol, Ru, Ruslar, Ruslar.
Ha? Ruslar mı?
Ruslar. Ruslar.
Hadi ya.
Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bayağı da para verdiniz değil mi siz bu iş için? <laughs> Şimdi mecburen para verdiğinize göre biz de size bir şeyler anlatacağız, gülesiniz. Şimdi ben geçen gün düşünüyorum, ne düşünüyorum biliyor musunuz? Ya ben bu uzun yolculuklar var ya, otobüs yolculukları. Bu otobüs yolculuklarına bayılıyorum, bayılıyorum. Yani otobüse binersin gidersin, şehirden, şehrin stresinden uzaklaşırsın. O binalar binalar gider. Harika bir yolculuk başlar. Böyle cama kafanı dayarsın, yanına da ayının biri gelir. Zarttara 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 bütün gün trompet çalar ya. Bir de ha bir de bir de bir de üstüne özür diler ya. Geçen benden bir tanesi özür diliyor. Diyor ki ya kurban olayım ya benim biraz bağırsaklarım bozuk, ben, ben attırıyorum diyor. Ben dedim yabancı yok attır, ben de sürekli attırırım yani. Neyse bu attırma tutturma arasında püfür püfür siz bu kokularla gidersiniz biliyorsunuz, bir de onun sıcak olanı şey çok kokar. Neyse ona girmeyelim. Aramızda yaşlılar var çünkü yaşlılar var. Yaşlılar var. Bayağı yaşlı o. Bir iki gün sonra ölür o. Ciddi söylüyorum bak gidiyor bak gidiyor vallahi gidiyor. Neyse. Ha uzun yolculuk diyordum. Amca sen heyecanlı mı ölür bilen ya. <laughs> Neyse. Bu uzun yolculuklarda giderken amca fazla gülme bak ölecek. Ya yaşlıları sokmayın içeri ya vallahi gülmekle. Neyse. <laughs> Şimdi <laughs> ne diyordum ne diyordum ha? Otobüste gidiyorsunuz böyle uzun yol dalarsınız filan. Böyle anılar vardır anılar anılar. Senin hani anını der ya anı anı. Ha. O anılar vardır. Anılarımdan bir tanesi yoldan giderken bir şehirden, kasabadan, köyden, ilçeden geçerken şak diye tabela çıkar karşınıza. Üstte ve iki tane yazı vardır. En üstte der ki rakım, rakım, rakım. Ya denizden yükseklik bilmeyen ama sen bilmiyorsun. Bakma öyle biliyor musun rakım? Rakım, ha. Denizden yükseklik. Denizden yükseklik iki bin beş yüz. Aslında rakım için iyi bir rakımdır yani iki bin beş yüz. Hemen altında der ki e, nüfus on beş bin. on beş bin nüfus iyi, on beş bin Allah bereket versin devam etsinler. Gidersin, gidersin, gidersin. Altı ay sonra aynı yoldan geçersin, bakarsın rakım aynı normal denize. Ama nüfus yine on beş bin. Yine on beş bin. Yani on beş bin nüfus kardeşim değişmez. Hep on beş bin.
Evet ya yani evet evet. <coughs> Aynen böyle yani kardeşim yani yani bu nüfus hiç mi artmıyor ya? Hiç mi artmıyor ya? Şimdi Yeşil Tomruk kasabasının nüfusu bundan üç sene önce yedi bin üç yüzdü. Tamam mı? E şimdi geçen gün ben bu Yeşil Tomruk kasabasının oradan geçiyorum. Tabelaya baktım yine yedi bin üç yüz kardeşim. Yani üç senede hiç mi artmadı bu nüfus? Hayır, insanın aklına şey geliyor yani. Hani bunlar çok müthiş böyle disiplinli bir şekilde doğum kontrolü uyguluyorlar. Yani öyle bir durum var yani ben ona yani helal olsun bu yeşil tomruklara. Hayır. Bir de bir de bir de sağ ol, sağ ol. Tabii sen alkışlarsın tabii. Sen yeşil tomruk musun sen? Yeşil tomruk. Evet, tomruk nasıl tomruk? Yani neyse şimdi ben şey diyeceğim. Bu e, e, yeşil tomruğun adını aslında kısır tomruk yapmalı.
Ya şimdi birden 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 benim aklıma geldi. Ee, bilim son zamanlarda inanılmaz ilerledi. Müthiş ilerledi yani ülkemizde de özellikle çok ilerledi amcacığım, özellikle size söylüyorum. Ee, sen neydi bu? Yani yeşil tomruk. Yeşil tomruk o. Doğru da yani. Kısır tomruk yani kısır ve tomruk olarak ikiniz ayrılıyorsunuz. Neyse bilim dedim. Bilim çok ilerledi. İnanılmaz buluşlar yapıldı. Özellikle tıpta organ nakli var mesela. Or organ değil. Organ diyorum eli şey. Neyse şimdi organ nakli diye bir şey çıktı. Yani organ naklinde nakledilemeyen organ yok, aklınızda bulunsun. Efendim şimdi ha ha organ nakli. Ha, neyse. Şimdi bu organ nakli organ naklinde inanılmaz her biz organ naklinde çok şanslı bir ülkeyiz. Neden? Hepimiz aşağı yukarı birbirimize benziyoruz. Kusura bakma arkamı döndüm size ben. Ee, şey, neden? Çok basit. Ya bir kulağıma ihtiyacın oldu. Parmağıma, ayağımı, böbreğime, dalağımı, pankreasa mı? Mı? Ee, hemen bulabilirsin çünkü aşağı yukarı benziyor. Ama ya Amerika'da yaşasaydık? Amerika önemli. Neden? Bir sürü ırktan, milletten, tipten adam var. Şimdi mesela Amerika'da yaşıyorsun, bir Amerikalısın ya da fark etmez yabancısın da Amerika'da yaşıyorsun, Amerika'da yaşıyorsun. Amerika'da birden telefonu açayım derken oradaki ütüyü aldın, cos! Ne oldu? Kulak gitti, acilen hastaneye götürdüler seni. Hastanede doktor baktı, hemen kulak, kulak bankası, organdan kulak, kulak, kulak taranıyor. Kulak yok abiciğim, kulak yok, bir tane kulak var, o da zenci kulağı. Vallahi.
Şimdi bir de <clears throat> maddi ihtiyaçtan dolayı organlarını satanlar var. Yani o apayrı bir konu yani, değil mi? Yani, ee, hoş geldiniz.
Allah Allah.
Ee, nasılsınız ee, amcacığım? <laughs> Şimdi, şimdi abi mesela düşünebiliyor musun? Yani böyle tertemiz abi benim bir pankreasım var. Böyle cillop gibi bir pankreas. Yani ya da hiç hiç sigara içilmemiş ciğer. Yani böyle bir şey düşünebiliyor musun abi? Bir de bunun yaşlılar için olanı var. O da şöyle. Mesela bu <clears throat> senin için daha çok geçerli tabii amcacığım. Şimdi mesela otuz yaş görünümlü sahibinden yirmi üç model böbrek. Düşünebiliyor musun abi bunu? Tabii bunu daha çeşitleyebiliriz. Yani mesela ne? Ee, deniz manzaralı böbrek. Bir de bunların devre mülkleri var. Yani devre, dev, devre böbrek. Yani mesela devre ciğer. Ocak, Şubat aylarında Kazım Bey, Mart, Nisan aylarında Nuri Bey gibi yani. Düşün. Sen hiç düşündün mü baba şey yapmayı, organ nakli yaptırmayı?
Yok Allah'a şükür düşünmedim.
Yani.
Neyse, sağ ol. A- amcayı alkışlayalım.
Neyse yani bu organdan girdik, devam edelim bari. Ya ben şu şeyi hiç anlamıyorum. Ya bu ne bu sağır ve dilsiz hikayesi yani. Niçin bunlar hep böyle yapışık ikiz gibi yani, değil mi yani? Şimdi neden sağır ve romatizmalı ya da dilsiz, ha, değil mi yani dilsiz ve veremli olmuyor? Yani ben, ben bunu hiç anlamıyorum. Ha. Vallahi anlamıyorum ben bunu. Anlamıyorum ya. Anlamıyorum ya.
Bak, ah, bak. En güzeli bu. Bunu gerçekten profesörler falan araştırmalı kardeşim. Araştırmalı, araştırmalı. Gerçekten bunu <laughs> araştırmalı. Olay ne biliyor musunuz? Sigaranın akciğer kanseri dışındaki kanserleri yapmasını, yani o akciğer kanserinin dışındaki kanserlere de sebep olmasını <laughs> bir türlü anlayamıyorum. Anlayamıyorum. Anlatmadan ne gülüyorsunuz ulan? Neyi anlayamıyorum? Şimdi kadının biri, doktor diyor ki sigara yüzünden rahim kanseri olmuş. Lan bu kadın sigarayı neresiyle içti? Neyse. Siz şimdi bunu düşünün ya, bu kadar yeter. Bu verdiğiniz paraya bu kadar ancak. Yani amcam maşallah bütün gece şu kadarcık bir şeyle idare etti yani ha. Sen evden getirmişsindir kuru köfte, afiyet olsun. Efendim iyi akşamlar hepinize. İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El